D, U, Z.
Diyoruz. Kızın adı neydi?
Sibel mi?
Evet, Sibel. Ne yapıyorduk? S yapıyorduk değil mi?
Heh, yanlış yazdım.
Heh, tamam. Y. Heh. Evet. O, N, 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 N. M nasıl yapılıyordu? N. U yap, tamam. U yap. Evet. Şimdi Tural yazacağız. T, Tuzla'nın T'si.
Şimdi tek bu ismimi yazıyordum ya, kaldı kafamda.
Heh, Tural. Şimdi Ç yapacağız. Ç, Ç. Ya da Y yap. Yanlış. Koydun, ne oldu? Tu.
Tu.
Ha, tu. Şimdi ne oldu?
Tu.
Tuzla.
Tuzla.
Tuzla. Bu neydi?
Y.
Bu neydi? V, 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 S, V, S, V.
L. L. L.
Bu neydi?
Televizyon.
S, V.
L. L.
Heh, evet, S, V. Bu neydi?
Hayalim hep okumaktı. Bu sıralarda okumak için. Bu hayalim gerçekleşti. Hepinize hepsine çok çok teşekkür ederim. Torunlarımla okuyorum. Onlarla da çok mutluyum. Gitmek çok istedim ama ben gidemedim. Gidemediğim için çok çok istedim. İnşallah bir gün ben bunu okurum dedim. Yani hep de okuyacağım. Okumanın hiçbir zaman yaşı olmaz. Çocuklarım hep okurken ben hep heveslenirdim. Ben de okurum dedim. Onlar okuyor, ben de okurdum. Yani çok şeydi yani, mutluyum. Araştırdık, öğrendik, dediler burada var okumayı dediler. Ben de katılacağım, gittim. Çocuklarım dedi ki anne sen şey diyeceğim. Evet dedim, gideceğim dedim. Okumanın hiçbir zaman yaşı olmaz dedim, gideceğim. Onlara inat geldim <laughs> yani. Çok güzel bir aşamadayız. Okuyoruz. Okumaya da devam ediyoruz. 6 yaşında Yaren. Bu Yusuf. 8 yaşında.
8 yaşındayım.
8 yaşında.
Peki Yusuf, anneannenle beraber ders çalışıyor musun?
Evet.
Evet.
Nasıl görüyorsun anneannenin performansını?
Çok iyi.
İyi.
Çok güzel görüyor.
Sen de ders çalışıyor musun anneannenle?
Evet.
Evet.
Efendim?
Havva Hanım. Teşekkür ediyoruz. Okuma yazmayı burada öğrendiniz. Ben çok merak ediyorum nasıldı bu eğitimler ve burada.
Evet. Ya benim hep okumak istiyordum. Hayalim de gerçekleşti yani.
Şimdi okumayı başardınız. Şimdi ne yapıyorsunuz? Artık çocuklarla beraber burada, torunlarınızla beraber burada beraber okuyorsunuz.
Okuyoruz, devam ediyoruz. Torunlarımla, çocuklarım. Evet, evet, torunlar.
İnsanın torunuyla beraber okuması ne kadar keyifli, güzel bir şey.
Yani, evet.
Ama sizin azminizi çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Torununuzla beraber burada eğitim alıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Şimdi bizim bir ablamız vardı, bir Ayşe Hanım teyzemiz vardı. Okuma yazma öğrendikten sonra kitap yazdı.
Sizden de bekliyoruz öyle bir şey inşallah.
İnşallah öğreniriz.
Tamam, başarılar diliyoruz.
İnşallah bitiririz. Teşekkür ederim.
Veli Akademisi'nde velilerimizi de burada eğittik. Anne çocuk eğitim merkezlerinde olduğu gibi anne ve çocuğu olduğunda nasıl bir eğitim modeli oluşturduk ve bunu gerçekten sürdürüyorsak, burada da Veli Akademisi ile aslında belli bir yaşa gelmiş, okuma yazma öğrenmemiş ve belli konularda kendini geliştirmek isteyen velilerimize Veli Akademisi çatısı altında onlara da belgelerini de verdik. Onlar eğitimlerini alıyorlar. Mutlular ve hayata katılmanın, bir şeyler öğrenmenin, bir şeyler başarmanın keyfini yaşıyorlar. Biz de onların keyfiyle beraber keyifleniyoruz. İyi ki varlar. Vatandaşlarımızla beraber güzel çalışmalar ortaya koyuyoruz. Sanki bir ilkokuldaki öğrencinin heyecanını onların gözlerinde görmek, onların heyecanlı hareketlerinde görmek, yaşamında görmek bizleri ayrıca mutlu ediyor. Başarılar diliyorum onlara. Evet, üçüncü adres olarak belirledik ve biz bilgi evlerini, anne çocuk eğitim merkezlerini veya diğer bütün işte gençlik merkezlerimizi. Ama tabii ki buradaki Veli Akademisi'nde Havva ablamızı bir şey gördük. O torunuyla beraber burada eğitim gördü. Okuma yazma öğrendi. Ondaki heyecan da apayrı bize bir mutluluk verdi. Havva ablamızın yapmış olduğu bu güzel, özverili ve kendini özgüveniyle beraber geldi bu çalışmadan dolayı onu tebrik ediyorum. Onlara da iyi tatiller diliyorum.